Tane ambulans gelmiş. Ne yapacaklar bu kadar ambulans?
Yaralılar var. Yani 3-4 tane yaralı var.
Hani? Ben ortalıkta yaralı göremedim. Hepsi ağır.
Şöyle açalım da biz de kazanın fotoğrafını çekebiliriz size.
Eşim de kızım da arabadan sorabilirsin.
Bize müsaade eder misiniz kazanın fotoğrafını çekmemize?
Buyur.
Teşekkür ederim.
Çekiyor, bir şey yok benimle ilgili.
3 tane diye geçeceğim ben şimdi ya. Basın. Kartınızı göreyim hemen.
Getireyim arabada.
Ne?
Arabada getirdim.
Tamam, kapatın bir. Ben kartınızı hemen göreyim, ondan sonra devam edin.
Tamam, Sakarya Kızıl Asayiş Müdürü beni tanıyor, göstereceğim size.
Beyefendi, kapatın kaydı. Göreyim sarı kartınızı, basın kartınızı. Ondan sonra devam ettireyim, olur mu?
Olur.
Tamam, kapatın kaydınızı. Hemen getirin bana. Ben burada bekliyorum sizi.
Tamam, getirdim. Tamam, yaralılar geliyor, getireceğim burada.
Beyefendi, kaydı kapatın.
Göstereceğim.
Beni algılayabiliyor musunuz? Kapatın.